Cingoz nine açılışı. Evet arkadaşlar, bugün Cingöz Nine'yi açıyoruz. Kaç gündür video çekmedim ama neyse, ben direkt açıyorum. Çünkü bu oyuncağı çok sevdim arkadaşlar. Açıldı. Oo, içinde çok parça varmış arkadaşlar. Bir, krakerler. Krakerler arkadaşlar. Kraker. Neyse. Cingöz ninemiz. Şurada oyunumuz için broşür var. Aa, Cingöz ninenin ayakları. Ayağı. Cingöz nine, sen sihirbaz mısın? Neden iki parçası? Bitti. Aa, çarkı unutmuşum. Çark varmış. İlk defa açıyorum, o yüzden arkadaşlar pek bilmiyorum. Bakın çarkımız. Bakın arkadaşlar. Yeni. Anne, seni unutmadım. Neyse arkadaşlar, açıyoruz. Cingöz. Makas buradaymış. Açıldı, açıldı, açıldı. Açıldı. Cingöz nene yarısı yok arkadaşlar. Ama neyse, şimdi yarısı geldi. En son şeyleri açalım. Ay. Makas. Arkadaşlar, şu an açıyorum. Açıldı. Açıldı arkadaşlar. Cingöz neneciğim, elinden çekiyorum. Evet, Cingöz neneyi kuracağız. Bakın şöyle uyuyor arkadaşlar. Şöyle sıkalım. Pilli galiba bu. Şöyle. Cingöz neneciğim, uyur musun? Arkadaşlar. Aa, uyanmadı bu. Şöyle geriye ittirince uyuyormuş. Neyse. Oy. Korktum. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle uyuyor. İnşallah bana yine şey olmaz. Korkuyorum.
Şeyleri torbasını çekme, onu tutar.
Babaanne, konuşma.
Tamam, Cingöz Nine'nin kurabiyelerini yemeyeceğiz, tamam. Aa, dişi. Tak. Aa, yanlış taktım. Yanlış taktım bak. Aa, korkuyorum. Başka birisi var. İyi ki tutuyormuşum. Cingöz Nineciğim, o takma dişler. Heh. Şöyle şey yapacakmışız arkadaşlar. Neyse uyu. İlk Cingöz Nine'mize şu şekilde kurabiyeler vereceğiz. Kırmızı kurabiye. Şimdi şöyle kurabiyeler tuzlu. Öbür tatlıydı. Tuzlu kurabiye. Aa, bir tane kurabiye burada kalmış. Heh, bir kurabiye burada. Yine tatlı kurabiyelerimiz. Şimdi şöyle tuzlu cheese'lerimiz. Cingöz ne kadar çok kurabiye varmış, artık tepsiden taşıyor. Neyse arkadaşlar, oynayacağımız zaman başka video olacak. Görüşürüz.